Ruhsal seviye. Var olan her şeyin yaratıcısı beni uzun bir süre inanç çalışması konusunda eğitti. Bu yeni bilgileri keşfederken bende olabilecek inançlar için kendime enerji testi yapmaya başladım. O zaman inancın sadece ilk 3 seviyesini biliyordum. Bedenimde ben içimden ağlıyorum programının olduğunu buldum. Ve bu program özbenlik, genetik ve geçmiş seviyeden bırakılmıyordu. Var olan her şeyin yaratıcısı o zaman bunun benim ta ruhsal seviyeme kadar gittiğini bana gösterdi. Bunun karşısında cesaretim kırıldı. Üzüldüm ve neden bunun ruhsal seviyeme kadar gittiğini anlayamadım. Ruhuma ulaşan bir şeyin sonsuza kadar orada kalacağını hissettim. Yaradan'ın sevecen sesini veya sevecen duygusunu kafamın içinde duydum. Ve şöyle bir duyguya sarıldım. Vianna, yukarı çık ve içimden ağlıyorum inancının bırakılmasını iste. Ben de onu şöyle yanıtladım. Yapamam. O ruhsal seviyeye uzanıyor. Ruhun hala öğreniyor. O öğreniyor. Ve ruhsal gelişim için bu varoluşta ne yaşaması gerekiyorsa ona doğru yönlendirilebilirsin. Burada olmanın nedenlerinden biri de bu. Öğrenmek ve yarattığını deneyimlemek için buradasın. Yukarı çık ve içimden ağlıyorum inancını bırak. Bu inançla kendine veya bir başkasına faydalı olamazsın. Eğer kendine ve başkalarına acımakla meşgul olursan kimseye yardım etmek için vaktin olmaz. Yukarı çık ve bunu değiştir. Bu düşüncelerle kendi alanımın yukarısına çıkıp var olan her şeyin yaratıcısına gittim. Ve içimden ağlıyorum ile ilgili tüm ruhsal programların çekilmesine, iptal edilmesini ve yerine neşeliyim inancının getirilmesini emrettim. İşleme tanık olmak için yukarı çıktım. İşlem bittiğinde kalbimin ve ruhumun derinliklerinde inanılmaz bir huzur deneyimledim. Değişimin bedenimden akıp dışa doğru genişlediğini hissettim. Mutluluktan ağlamak istedim.
Ruhsal seviyeye taşınan çok fazla his, düşünce ve inanç yoktur. Ancak bu seviyeye taşınanların hayatınıza büyük bir etkisi olabilir ve olacaktır da. Ruhsal seviyeyi anlamaya başladıkça inançları anında bırakmak ve yerlerine yenilerini yerleştirmek için 4 inanç seviyesini eş zamanlı bir şekilde bir araya getirmeyi öğreneceksiniz. Bu okuma veya şifa sizin sırayla her biri üstünde çalışmanızı mümkün kılacak. Önceki öğretilerde danışanla devam ettiğimiz gibi yine aynısını yapacağız ve enerji testi için bedeninde yeterli suyun olduğunu varsayacağız. Beyni eğitmek. Enerji testi. Ben kendimi seviyorum. Hayır programının ruhsal seviyede var olduğunu gösterdi. Şimdi ruhsal seviyede ben kendimi seviyorum. Hayır programını kaldırmak ve onun yerine kendimi seviyorum programını getirmek için inanç çalışması yürüteceksiniz. Ruhsal seviyede ben kendimi seviyorum. Hayır programını kaldırmak ve yerine ben kendimi seviyorum programını getirmek için sözlü olarak izin istemelisiniz. Yine kendinizi kalbinizde merkezleyin ve var olan her şeyin bir parçası olan toprak anaya indiğinizi gözünüzde canlandırın. Enerjinin ayaklarınızdan getirildiğini ve ilerledikçe çakralarınızın açıldığını gözünüzde canlandırın. Güzel bir ışık topu içinde taç çakranızdan çıkarak evrenin dışına gitmeye devam edin. Evrenin ötesine geçin. Beyaz ışıkları geçin. Karanlık ışığı geçin. Beyaz ışığı geçin. Altın bir ışığı geçin. Yasalar denen jöle gibi maddeye geçin. İncimsi, yanar döner beyaz ışığa, 7. varoluş seviyesine gelin. Şu emri verin ya da talebinizi söyleyin. Var olan her şeyin yaratıcısı. Ben kendimi seviyorum, hayır, ruhsal seviye inancımın bırakılmasını, iptal edilmesini, Tanrı'nın ışığına gönderilmesini ve kendimi seviyorum inancıyla değiştirilmesi emredilir veya talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu.
Bu seviyede çalışmak için kalp çakrasına gidin ve programın bu kişinin olduğu her şeyden onun ruhundan dışarı doğru bırakıldığına tanıklık edin. Kaynaktan gelen yeni programın enerjisinin eski programın yerine yerleştiğine tanıklık edin. Enerjinin kalp çakrasından başlayıp aura alanına doğru dışa ilerlemesine işlem bitene kadar tanıklık etmeyi sürdürün. İşiniz bittiğinde 7. varoluş seviyesi enerjisiyle durulanın ve ona bağlı kalın. Bu programın bırakıldığını teyit etmek için karşınızdaki kişiye veya kendinize yüksek sesle "Kendimi ruhsal seviyede seviyorum" dedirtin veya deyin. Eğer parmakları sıkı sıkıya kapalı kalıyorsa bu evet cevabına işaret eder. Eğer ikinci enerji testi yöntemini kullanıyorsanız ayaktaki kişi evet cevabı için öne gidecektir. Tebrikler! İlk ruhsal seviye programını başarıyla bırakıp yerine yenisini yerleştirdiniz.